Doğayla barışık bir şekilde yaşamak zorundayız. Çevremizle uyum içinde, çevreyi tahrip etmeden, çevreye zarar vermeden yaşamak zorundayız. Onun için sıfır atıkla ilgili hassasiyetimiz de çocuklarımıza bu farkındalığı yaratarak, onlarla birlikte yeniden başlayarak, çevreye duyarlılığımızı artırarak inşallah devam edecek. Bugün Kandıra'da 6. ama Kocaeli'de 7. mavi bayrağı alıyoruz. MaviBayrak ödülünü veren kuruluş kamu kuruluşlarından bir tanesi değil. Bağımsız bir kuruluş ve suyun belli kalitelerini çok sayıda kriteri bir arada inceleyerek belirli periyotlarla kontrol ederek bu bayrağı veriyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Mavi bayrağımız hayırlı olsun diyorum.